Merhaba, ben Luna, nasılsın? Seninle birçok maceraya çıkmak istiyorum, hazır mısın? Hadi gel ayda koşalım, bu çok eğlenceli, oley. Aa, o ne, bir dinozor mu? Hem de yeşil ha. Dinozor ile koşmak ne güzelmiş ya. Hadi kuş olup uçmayı deneyelim mi? O da dağın tepesinde kocaman sapsarı bir çiçek, çok güzel. O da dağın tepesinde kocaman sapsarı bir çiçek, çok güzel. Kahvaltımızı yapalım, çok leziz olmuş. Annem eline sağlık, çok leziz olmuş. Biraz daha yemek istiyorum ben ya. Bugün çok neşeliyim, çok mutluyum ya çok. Of of, bu yemekleri de annem çok çok iyi yapmış ya. Otobüs gelmiş, hadi koş Robi, okula geç kalmayalım, hadi hadi. Hey, bütün arkadaşlarım burada, hadi izleyenlere el sallayalım mı, oley. Çok hızlı koştuk ama değil mi? Fırçala fırçala, hadi dişleri fırçala Robi. Sanırım çok koştum, çok yoruldum. Şimdi uyuma vakti, iyi geceler, İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olup beğenir misiniz? Sizi çok seviyorum.